Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gidip Yuna'nın evini
De DNA testi yapılsın diyen yakınları vardı. Şimdi diyor ki Nihat, onlara dikkat edin, abi kendine dikkat et, sıra sana geldi diyor.
neyle dolduracağız sizce?
Şimdi bu üç tane Hasanoğulları'nın ikisi cezaevinde zaten.
Kışkırtma olacağına çok emin değilim.
Şimdi Mustafa Bey kaldı dışarıda. Ve diyor ki ben evet halamdaki icra davasını ben açtım.
Neyle dolduracağız? Oyuncaklarda en sevdiği şeyle yani.
Bir şey demek. İcra davası size belgeleriyle gösterdim ki kanuni bir icra davası değil.
Hadi gidelim şimdi. Şimdi burada ben bir şeyler almak istiyorum. Bu arada benim evim de böyle, artık değiştirdim ben.
Halanız Adil Öner'e borcu falan yok.
Biraz değişiklik olsun dedim. Bence acayip tatlı oldu.
Adil Öner hala öldürüldükten sonra onun adına sahte senet düzenliyor ve o sahte senetlerle halasının borcu varmış gibi gösterip malının üstüne konmaya çalışıyor.
Ben nedense böyle parasız her şeyi çok güzel yapabiliyorum. Parasız bunların hepsi bu arada arkadaşlar. Her yerde bulabilirsiniz. Hepsini zaten şeyden buldum. Şu hediye getiren şeyden. Hadi arkadaşlar gidelim şimdi.
Otele de Hasanoğulları tabelası asılıyor. Başına da kim geçiyor?
Hokus pokus abrakadabra.
Şu an konuşmayan Mustafa Bey geçiyor. Başvurusuyla alakalı bir kağıt çıkmış.
Geldik.
Onu da söyleyeyim.
Arkadaşlar bakın böyle evi acayip güzel ya.
Öte yandan Sabri Öner de bana, Sabri Öner demiş ki kardeşi ifadesine, bana iki tane ev vaat ettiler, çocuklarıma bakacaklarını söylediler demiş.
Benimkinden ne kadar bu kadar güzel bir ev yapabilir. Bir de her şeyi var. Şuna bakar mısın? Mutfakla şeyin birleşikli.
Kim demiş sana bunu söyledi dediğimde net bir isim vermemiş ama kardeşiniz de bana bu cinayetlerin karşılığında iki tane ev vaat ettiler, çocuklarıma bakacaklarını söylediler demiş.
Böyle işte acayip tatlı bence evi. Ben vazgeçtim. Oyuncakla doldurmayacağız. Neyle dolduracağız?
Ben sana şöyle söyleyeyim hayatım.
Balonlarla dolduracağız.
Ben
Hadi arkadaşlar. Balonlarımı aldım.
İstendiğini düşünmüyorum.
Bir sürü aldım. Şimdi getireceğiz onları, bekleyin.
Senin ağız yani söz biliyorum sizin için ama beni niye çağırıyorsunuz yanınıza?
Arkadaşlar ya da biz kışkırtma yapmayalım. Direkt onun evinde saklanalım ve onu korkutalım.
Niye beni çağırıyorsunuz ki? Küçük küçük Müge Hanım, ben yıkmak için.
Çünkü bulamadım balonları.
Yıkmak için yanına çağrılmaz.
Maalesef almamışız, unutmuşuz, evde unutmuşuz.
Yani yaptırılır ya da yanında durulur. Onlar yapar, sen yaptın derler, yasak falan da yok ama yani iki kişi cinayet işleyip üçüncü kişiyi oraya davet etmez arkadaşlar.
Hemen bakın saklanacağım. Acaba dolaba mı saklansam? Arkadaşlar hemen bulmamız gerek çünkü ben ona dedim ki gel kahve içelim.
Siz de bu cinayeti ne sanıyorsunuz yani? O kadar da öyle basit işler değil.
Kendimi çöpe atacağım ya. Yok, atamıyoruz. Arkadaşlar kendimi bir yere saklamam gerekiyor ve onun da beni bulmaması gerekiyor.
Evet. Zaten eve gelip röportaj da vermiştim ben. Salih'e de savcının geldiğini ifade etti.
Şimdi balkona saklanayım diyeceğim.
Aynen.
Kendim veya balkondan aşağı atayım diyeceğim.
Ben yaklaşık 9-10 yaşlarındayken Mustafa ile abim geldiler babamın evine.
Yok, atarsam zaten ölürüm. Ben en iyisi şurada bir duralım. Görünmem inşallah.
Hani Saliha doğum falan yapmıştı.
Neyse.
3-4 aylık çocukları var, ikizleri var, kızları.
Şimdi böyle korkunç korkunç sesler yapacağız.
Ayten'i alalım da ona yardımcı olsun diyerekten beni oraya götürüyorlar.
Arkadaşlar şimdi evin bütün lambalarını arada sırada kapatıp açacağız.
Bir hafta kadar orada kalıyorum ben. Mustafa ile Saliha'nın bebekleri olmuştu.
Kapatıp açacağız. Kapatıp açacağız.
Evet, aldılar, yardımcı oldu. Yardım etmek için beni aldılar oraya.
Bir de geceliğin gelecek o. Çok korkunç olacak.
Zaten bir hafta kadar falan durdum. Çünkü yengem biraz aksi bir kadın.
Arkadaşlar biz şimdilik ama ben buldum zaten nereye saklanacağımı.
Saliha biraz aksi bir kadın, zor bir insan.
Şimdilik biraz ne yapalım ya?
Yani dikkatini çekiyor insanın.
Oha ya. Bu arada arkadaşım acayip güzel kitaplar almış ve hepsini de okuyor.
Yani çekmiyor değil. 9-10 yaşındasın mesela. Yani ne olursa olsun anlayacak yaştasın normalde. Mustafa evden çıkıyor, Adil giriyor.
Ben de biraz okuyayım bak.
Adil çıkıyor, Mustafa giriyor.
Güzele benziyorlar. Hadi geçelim, oturup okuyalım.
Ta ki ikisini odadan çıkarken görene kadar.
Sadiye ile Adil'e.
Efe Mamas Plater.
Lavaboya gidiyordum. O sırada gördüm onları. Adil dışarı çıktı.
Arkadaşlar çok bitirdim kitap, acayip acayip güzeldi.
Yengem ensemden yapıştı. Duvara yasladı beni. Dedi ne gördün dedi bana.
Şimdi
Dedim yenge dedim ben hiçbir şey görmedim.
akşam oldu resmen neredeyse.
Hani hem korkuyorum hem bir şey diyeyim. Gördün mü diyor. Görmedim.
Arkadaşlar bu arada şimdi arkadaşlar şimdi akşam oldu.
Yani uygunsuz gördüm.
Şimdi o eve gelmek üzere, ben hemen kaçıyorum.
Bu kadar bize bile söylemedi Müge Hanım. Sadece aile
Bekleyin arkadaşlar.
o klozetten söylersen dedi burada gördüğünü dedi.
Oh çok eğlendik ya.
Abini dedi marangozluk dedi doğrama tahtasına doğratırım dedi.
Alışveriş de yaptım zaten.
Bu kadardı.
Neyse.
Ve ben onun elinden kurtuldum.
Eve de geldim.
Abim gitti.
Çok yoruldum.
Abim şaşırdı.
Biraz şöyle oturayım.
Dedi ne oldu dedi sana dedi yani.
Abin de alt kattaki marangozdaydı.
Evet, alt kattaki marangozdaydı.
Neyse gideyim lambaları açayım.
Ne oldu dedi sana.
Şunu açalım.
Dedim abi dedim yok bir şey dedim. Beni annemin yanına götür dedim.
Sonra
Yani.
şunu açalım.
Kendi dedi bir şey var dedi bekle dedi geleceğim.
Çık. Açtım.
Yukarı çıktı Dalya'nın yanına.
Çok gece oldu ya.
Bir ara sesleri yükseldi.
Ondan dolayı şu mumu yakalım.
Çocuğun dedi aklına dedi uyup dedi bana hesap mı soruyorsun falan gibilerinden.
Evet yaktım yaktım.
Sütü döktü falan demiş abim.
Sonra başka bir şey açılıyor mu?
O yüzden bağırdım demiş ona. Tabii ben de korkudan hani öyle bir şey söylüyor ki.
Heh bak bunu da açalım.
Hani çocuk aklında korkuyor insan bir şey de söyleyemiyor.
Neyse zaten böyle tek kalıyoruz. Hadi oturalım şöyle.
O gün bugündür günden sonra abim de bizden uzaklaştı.
Arkadaşlar bu beni nasıl görmedi ya?
Peki sen bunu hiç kimseye anlattın mı?
Neyse birazdan başlayacağız.
Bir tek ablamla paylaştım. Tek bana.
O yaşlarda mı anlattın?
Bu arada telefonumdan yapacağım o sesleri falan filan.
Bir tek
Dur telefonumu alayım.
Eve döndüğünde sana...
Şöyle bir şey gerçekten benim sadakamız varmış.
Arkadaşlar telefon. Allah çalıyor telefon çalıyor telefon çalıyor telefon çalıyor.
Gerçekten. Hani Allah bin kere razı olsun babam yolunda bizde.
Neyse ki sessiz almıştım. Hiç korkmayın arkadaşlar.
Zaten ölülerin şifa olsun.
Hemen bak şimdi sesler çıkartacağım.
Ölülerle Müge Hanım buradan bunu söylüyorum.
Şu otomatik ayarı basıyorum.
Benim babamın adını ağzına dahi almasınlar. Kapımıza iyice haram zıkkım olsun hepsi.
Ve bir anda ışıklar kapanıp açılıyor. Kapanıp açılıyor.
Hani yeter suskunluğunu bozsun artık.
Ne oluyor? Ne oluyor Allah'ım, ne oluyor?
Yani diyecek bir kelime dahi bulamıyorum.
Çok korkuyorum.
Ya benim öğrendiğime göre açıkçası Nihat'ın bile içeri girdiğinde hiçbir şekilde karısı veyahut da arkasında kimse durmamıştı.
Çok, çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Kendimi hemen burayı kapatmam gerek. Ne oluyor? Bu evde ne oluyor?
Hiç kimse durmadı. Abi kardeş arasında Bir de şunu söylemek istiyorum ben.
Aa! Kaçmam gerek. Bu evden kaçmam gerek arkadaşlar.
Bu 2007 Eylül ayında Mustafa isterse bağlansın.
Çok korkuyorum. Aa, nasıl çıkacağım?
Hani diyor ya ben gitmedim, ben gitmedim diyor ya.
Kapı da kilitli. Ne yapacağım arkadaşlar? Çok korkuyorum.
Geçen köye. Mustafa Bey sana sesleniyorum.
Ne oluyor?
Bağlan. Ben 2007 yılında Eylül'ün 9 veya 10'u tam net hatırlamıyorum geldim.
Çok korkuyorum arkadaşlar. Hemen yorganın altına saklanmak istiyorum. Uyuyalım.
Yemeğimizi de yedim.
Ve bunu unutalım.
Çayımızı da içtim.
Bu da tam Zeki Aydın'ın öldürüldüğü tarih oluyor bu arada, evet.
Allah! Gitmem gerek.
Ve telefon konuşmasına şahit oldum onun Müge Hanım ben.
Hemen yukarı çıkalım. Ay çıkamıyorum.
Abim dışarıda saçını yıkarken ablam geldi yanıma.
Çıkalım hemen hemen hemen. Hemen.
Evlerimiz ayrıydı ablamla.
Dedi ki Ayten yukarıda yemek koydum ben. Git kardeşim bir bak dedi, ben dedi ahıra gideceğim dedi, hayvanlarımı dolaşayım dedi.
Arkadaşlar buna ne oldu? Bu direkt uyudu.
Dedim tamam ablacığım ben giderim dedim.
Neyse kesin rüya sanacak ama uyandığında yine aynı şeyleri yapacak.
Ondan sonra neyse çıktım yukarı. Tabii o sırada ablamın eşiyle Mustafa muhabbet ediyorlar içeride.
<sighs> Oh, neyse ki bir rüyamış.
Beni fark etmiyorlarmış fark edersin. O arada Mustafa'nın telefonu çalıyor ama tahminlerime göre %1000 onu da arayan Adil'di.
Korkuyorum anneciğim. Kaçmam gerek buradan.
Bunda çok netim.
Nasıl yapacağız?
Çünkü neden odaya girdi, konuşmasında tek şey duyduğum kelime hallettiniz mi Sabri'yi nereye bırakayım?
Çok korkuyorum arkadaşlar. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Bir tek bunu duydum.
Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Yani ben burada artık böyle izledikçe programı şey yapıyorum.
Çok korkuyorum. Ya arkadaşlar çok korkuyorum. Ya çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum.
%100 Mustafa da biliyor, Saliha da biliyor. Hepsi biliyor yani bunu.
Çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Tamam abimin yaşı küçük olabilir. Evet, pardon yani Mustafa Bey, burada benim de şu dikkatimi çekti.
Arkadaşlar hemen bu evden kaçmam gerek.
Sizin yani dediğim gibi başka şeyler konuşulan haklarında oğlunuz ve eşinizin sizi korumak için
Kaçalım. Arkadaşlar bu ne kadar korktu ya. Neyse. Birazdan o gelecek eve yine tabii ki de. Allah! Kapı kilitliydi.
Adil hakkında ifade verdiğini şimdiden bilmiyorum.
Nasıl çıktı kesin? Kapının önünde kaldı arkadaşlar. Ben hemen saklanmam gerek. Çünkü gelir.
Adil de aslında bunu söylemeye çalışıyor. Saliha ile bir halandığınızda Adil'i korudunuz.
Ya kapı da kilitliydi. Nasıl?
Adil'in nezaketle evlenip evlenmediğini bile bilmediğinizi söylediniz.
Ne yapacağım ben? Of, çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Onu yaptınız, bunu yaptınız. Sonra neden sıkıştınız mı da Adil hakkında, kardeşiniz hakkında eşiniz ve oğlunuz ifade verdi aleyhinde?
Sen neden burada duruyorsun Ayla? Sen neden burada duruyorsun Ayla?
Yani ve sizin eşinizin ve oğlunuzun bildiği şeyleri sizin bilmemenizin imkanı var mı?
Git. Ben senin korkulu rüyanım. Buradan git. Git.
Mümkün mü?
Git. Bir daha da gelme.
Hani ne oldu kardeşlik, hani ne oldu analık, ne oldu o fotoğraf niye evde denildiğinde kardeş...
Korkuyorum.
Hatırlıyorum yani ne amaçla çıktığını.
Hemen şu lambaları açayım.
Benim ablam kaybolduğunda biz hani kayıp ilanı veriyoruz ya.
Hemen.
Çok geçmiyor, böyle 5-6 ay geçiyor.
Hepsi açık.
Hani ablam da 18'ini dolduruyor ya, 3 ay sonra daha doğrusu.
Şunu da açalım. Tamam.
Biz annemle Alemdar'a gidiyoruz karakola.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Bize orada dediği ifadede ne yazıyor?
Çok korkuyorum. Ne arkadaşlar ya?
Ablamız kendi isteğiyle gitti, yazılı imzası kağıdı var.
Hala ne diyorum? Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Karakol hani yaşı da dolduğu için bir şey yapmıyor.
Ne yapacağım? Benim bu evden kaçmam gerekiyor.
O kağıt %100 o kağıt. Bunlar yaptı.
Yani böyle o kağıt da
Kendimi balkondan aşağı mı
Bunlar yaptı Müge Hanım.
şöyle bir şey de olabilir.
atmalıyım?
Babanızı göndererek başka biriyle kaçtığı konusunda da ifade verdirtmiş ya.
Gidip atayım mı acaba? Çok korkuyorum çünkü gidip atmayacağım.
Aslında o Adil'in nezaketli şunun cinayetiyle ilgili en büyük dayanağı, savunma noktasıydı.
Hayır hayır. Bakayım açayım şuraya.
Ama Ayşe Hanım hakikaten yaşadıklarına da üzüldüm.
Açılmıyor. Burası da kilitli.
Peki sonra Ayşe sen anlattı da annenize falan anlatmadınız mı bu durumu?
Hayır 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 hayır.
Annem hiçbir şekilde bir şey söyleyemedi.
Olamaz. Oo, git bu evden.
Anne sadece söyleyemedi de.
Git bu evden. Nasıl gideyim ya? Nasıl gideyim? Kapılar kilitli.
Bir şekilde anlatsak bile başkasına annem aktaramaz.
Aç kapıları gideyim.
En kısa müfettiş cezaevinde.
Hemen kaçmazsan 5'e kadar söylüyorum.
İmralı'na gitmediği için içeri alındı.
Hemen kaçmazsan
Şimdi abimi de ekranlardan görünce dolayısıyla fenalaştı falan yani.
burada kalacaksın ömür boyu. 1 2 3 4.
Ama yani hiçbir şekilde bir şey söyleyemedi.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Sen odayı takip mi ettin?
6'ya kadar saydım resmen senin yüzünden. Artık kaçamazsın.
Gerçekten sadece
Arkadaşlar şimdi hemen ortasına gideceğim. Bekleyin. Şaka.
Büyük bir ihtimal
Bu şaka mıydı?
Neden arttı?
Nasıl böyle bir şaka neden yapıyorsun?
Öyle evde de
Ya sen nasıl ışıkları açıp kapattın, o sesi yaptın? Ben yaparım. Sen bana yapama diye söylemeyeceğim. Of, ama çok korktum. Bir daha benimle konuşma.
Ama şimdi cinayetle ilgili tasarlamak ayrı, bu dediğim bambaşka bir şey.
Gel gel video çekiyorum.
Biliyor ki Müge Hanım.
Ama video çekersen o zaman bay bay arkadaşlar. Bay bay. Ben bugün seninle kalacağım. Sen ben.
Mustafa
Mustafa
İstersen gel ben de kal bugün.
Bu cinayet olayında.
Yok bir dahaki kışkırtmada ben sana yapacağım.
İsimlerini ver.
Sen göreceksin bak. Sen göreceksin. Göreceksin. <gasps> Göreceksin ya arkadaşlar. Bir dahaki kışkırtma gelsin de. Like atarsanız bir tane daha kışkırtma yapacağız. Bay bay.